Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Muhammed'le birlikte, arkadaşım Muhammed'le birlikte, kankamla yani, işte çok uzatmayayım. Survival çekiyoruz arkadaşlar. Yeni bir seri başlatıyoruz. Yani yeni bir seriye başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bu arada Muhammed arkadaşlar bu. Muhammed kendini birazcık konuşabilir artık. Muhammed konuşabilirsin artık.
Arkadaşlar bu birinci bölüm bu arada benim Brawl Pala kanalımda abone olmayı unutmayın.
Evet, ne oluyor lan? Neyse. Arkadaşlar bu arada hepinize geçmiş olsun.
Kerem, Kerem köy bul. Kerem köy bul. Şurada köy var. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Oo arkadaşlar şansımıza bakın. Ye- bu arada arkadaşlar gerçekten yeni dünya oluşturduk daha yeni survival videosu çekmek için.
Lan ben bir de
Şansımıza bakın. Bu arada ben orada kömür mü gördüm yoksa yanlış mı görüyorum? Şurada kömür gördüm ben.
köyü yağmalayalım ya.
Aa arkadaşlar bayağı bir kömür var.
Samanları alıyorum ben.
Muhammed dört tane de bana ver. Arkadaşlar şuraya bir tane minik bir tane şey kuralım. Köprü. Şuraya bir tane köprü kurarım şuraya. Köprü yapayım arkadaşlar şuraya. Ben aşağı düştüm arkadaşlar. Oğlum aşağı düştüm. Muhammed çıkamıyorum. Neyse artık köprü yapmayalım. Muhammed bu arada köylü sana bakıyor. He, sana bakmıyormuş. Neyse Muhammed. Aa Iron Golem. Muhammed ben Iron Golem'i keseceğim. Bir tane, birkaç tane yemek falan toplayıp buradan. Yağmala yağmala yağmala. Havuç, bütün havuçları topla. Arkadaşlar yağmalıyoruz her yeri. Tamam. Şu eve girip bir bakalım ne varmış. Bomboş. Genellikle bu evlerde zaten bir şey olmaz da.
Bu ev değil de Kerem.
Kule işte artık neyse ne. Muhammed ben bir tane şuradan odun alayım, birkaç tane odun çalayım da dur.
Deney odası.
Ya da çalmayayım dur. Bu arada bir buçuk kalbim kaldı. Hemen yemek yiyeyim. Bu arada arkadaşlar burada hiç hile kullanmayacağız gerçekten de. Yani kullan kullanmamayı düşünüyoruz. Çok zorda kalırsak ama kullanırım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Yemeğimiz de var birazcık. Burada minik inekçikler falan da var. Bu köy birazcık fazla küçük bir köymüş galiba. Çana vuramıyorum arkadaşlar. Çan. Heh, vurdum çanı. Neyse. Arkadaşlar burada hiç... Lan! Iron Golem Muhammed'e saldırıyor arkadaşlar. Muhammed kaçar attı. Neyse. Ben şu evin odunlarını çalayım. Ben şu evin odunlarını çalayım. Iron Golem beni görmesin arkadaşlar. Yoksa içimden geçebilir. Iron Golem bana gelmiyorsun değil mi canım benim? O sıra Iron Golem tokat atınca gelememiş gibi. Bu arada ben de arkadaşlar eski Ahmet L F L N Ahmetcan. Ademcan ve Ahmetcan. Yok lan A- Ahmet. Ademcan da o. Ahmet işte. L F L N Ahmet. Neyse bayağı bir şey kurdum. Muhammed ben hemen bir tane de şey yapayım. Crafting table. Şöyle. Dört tane bundan alsam yeterli. Muhammed yanıma gel. Acil bir tane eve gel. Bak buraya gel buraya. Ya da sen kaçmaya devam et. Ben seni yanıma ışınlayacağım.
Kerem biraz hızlı ol, ölmek üzere. Hızlı ol Kerem, ölmek üzere.
Işınladım. Son anda.
Oh be. Canım yok.
Yemek ye. Yemeğin yoksa ben birazcık atabilirim. Şimdi arkadaşlar en önemli şeyleri yapalım. Arada şu her bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Şu anlık gerek yok bunlara. Şunu da koyalım arkadaşlar. Bir tane balta yaptık. Bir tane kılıç yaptık.
Hala bana bakıyor Kerem golem ya. Hala gelmeye çalışıyor.
Ama gelir tabi. Dur bana saldırmıyordu değil mi?
Evet, saldırma sana.
Umarım. E burada golem yok.
Nasıl yok bak burayı.
Aa arkadaymış. Muhammed dur. Lan benim bloklarım nerede? Muhammed dur. Arkadaşlar biliyorsunuz ki golem üç bloğun üstüne çıkamıyor. Şunları alayım. Ne olur ne olmaz. Ha, yemeğimi de alayım. Hayır bunu da alalım. Muhammed hazırlan. Kurtarıcın Kerem kankan geldi. Golemcim üzgünüm. Seni katletmek zorundayım. Katletmek. Çünkü arkadaşımla sataşıyorsun. Bekle şuraya çıkarsam oradan vuramam. Muhammed dur bir taktiğim var. Yanına geliyorum. Dur dur ya da yanına gelmeyeyim. Muhammed dur dur. Muhammed. Vur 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 vur. Kritik atacağım, kritik atacağım. Sana odaklanmışken. Katledelim onu arkadaşlar. İşte bu kaç tane demek? Dört. Dört. Arkadaşlar bekleyin hemen şuradan kazma yapalım önce. Kazmamız yok. Aa ölecektim. Muhammed kazma yapıyorum hemen bir tane. Muhammed onu yapma bak. Neyse şöyle yapayım. Aa kılıç da yapabiliyormuşum. Ama yok ya kılıç yapmayacağım. Arkadaşlar kılıça gerek yok şu anlık. Hemen kazma yapalım. Şunu da dönüştürelim.
Arkadaşlar benim kanalım.
Brown Talha, ona da abone olun lütfen.
Evet arkadaşlar, Muhammed haklı. Bu arada Muhammed'in sesi iyi gelmiyor olabilir arkadaşlar.
Kerem zaten yorumları benim kanalımı verecek.
Evet. Bu arada arkadaşlar Muhammed ve benim sesim çok iyi gelmiyor olabilir. Çünkü gece gece olduğu için ailemiz kızdığı için çok da sesli konuşamıyoruz arkadaşlar. Yani kusura bakmayın o yüzden. Eğer bu videoya on beş like ve üstü gelirse bunu bu seri, yani böyle bir seri yapacağız. Değil mi Muhammed?
Hı hı.
Evet, şimdi arkadaşlar şunları şey yapayım.
Kerem uyuyor, uyuyor. Kerem uyuyor.
Mantıklı. Ama bu arada Muhammed ben kolaya ay huzurluyu almıştım. Yani canavarlar yok. Ya da canavarlar olsun arkadaşlar. Hemen şöyle bir kolay alayım. Kolay. Kolay da mıydı yoksa arkadaşlar? Hatırlamıyorum dünyayı kurarken. Umarım kolaydadır. Bakayım. Kolaydaymış. Normal aldım ben, normal. Gerçi kolayda olmasaydı Muhammed'e zombi saldıramazdı. Ay zombi diyorum. Goleme zombi dedim. Bildiğiniz. Neyse.
Yatak yaptım şuraya.
Yatak arıyorum zaten şu anda. Yatak bulamıyorum ama.
Gel gel. Gel şurada var.
Nerede var? Aha burada var mı? Burada ne geziyor oğlum? Dur bekle bir dakika, şunları alayım. Lan!
Ben çünkü iki kere.
Ne oluyor lan? Creeper patlamış yanımda Muhammed. İyi ki envanteri koruyu açmıştım. Arkadaşlar hile yapmayacağız dedik de Muhammed yanında şimdi iki saat yürüyemem. Vallahi yapacak bir şey yok. Kızmayın ama. Hem öğrenmiş de olursunuz belki. Yani bilmeyenleriniz varsa. Şöyle Muhammed yanına ışınlandım. Bitti gitti. Tüh. Arkadaşlar vallahi uğraşamam. Üzgünüm ama uğraşamam. Lan Allahu Ekber. Allah'ım yardım et. Muhammed gel gel gel. Gel yardım et. Öldür şunu. Zombiyi de zombi yaptılar. Ay zombi diyorum. Köylüyü de zombi yaptılar. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Muhammed benim de tahta kılıcım var sadece. Sana kilitlenmiş hepsi. Oğlum tam zombi öldürdüm. Şey köylü zombiyi. Muhammed ölüyor mu? Tamam. Al yemek atayım birazcık. Lan yatak patlamış. Yatak patlamış. Eyvah. Şuradan buğday alalım arkadaşlar. Buğday. Muhammed sen bana buğday vermeyi unuttun bu arada. Sen buğday blokları almıştın. Onları verecektin bana. Neyse şu kalanını geri arkadaşlar şey yapalım. Geri depolamak iyidir. Tasarruf yapalım. Yani bütün köylüler şu anda bizden zaten huzursuzluk kaptı ama yapacak bir şey yok.
Böyle bir şey var bu arada arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar tekrardan yatak kuracağız. Allah. Koyun falan yok mu? Lan Muhammed. Ya hep böyle oluyor arkadaşlar. Kolay aldığımız için birazcık sıkıntılı oldu. Aa, Muhammed'den çitler falan düştü. Muhammed benim yanıma ışınlanmış arkadaşlar. Şunları hemen bir dönüştüreyim arkadaşlar. Dönüştür. Dönüştüratör. Neyse. Muhammed yanıma gel. Muhammed bir daha mı öldün? Lan? Neyi bana vurdu? Lan? Muhammed dur. Şuradan sana da bir tane kılıç yapayım. Kendime de bir tane kılıç yapayım. Bir. Şu sana. İki. Lan al şunu.
Arkadaşlar biz çok eğlenceli videolar yapıyoruz. Eğer videolarımızı beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın.
Evet. Şimdi arkadaşlar birazcık daha gezelim. Bu arada görmüşken şunu da alayım. Bu ev arkadaşlar, yani bu ev diyorum. Ee, bu bölümde arkadaşlar bu köyü yağmalayacağız. Köyü tamamen yağmaladıktan biraz da uzaklaşıp minik bir ev yaptıktan sonra videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Bu arada Creeper. Creeper gel buraya. Arkadaşlar gelin Creeper'ın içinden geçelim. Gerçi tahta kılıçla ne yapabiliriz ki?
Kerem,
Allah, iskelet beni gördü. Arkadaşlar bastım. Heh. Tamam.
Kerem, ben sana bir yatak atıyorum, bekle.
Arkadaşlar Muhammed operatörü.
Al şu yatağı.
Aldım.
Bende de yatak var.
Uçuyoruz mu? Tamam. Ben de uçuyorum. Muhammed gel. Lan iskelet. Muhammed gel, nerede yatacağımızı biliyorum. Seni yanıma ışınlıyorum Muhammed. Hoş geldin. Yatağını buraya koyacaksın Muhammed. Burada uyuyacağız seninle. Burası bizim evimiz olacak. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Muhammed dur, yatağı bizim katımız burası olmayacak. Dur uyuma. Üst kata gidelim.
Yatak sende mi?
Galiba bendedir. Çatıda yatak var. Ya da yok ya, örümcek falan gelir. Bak örümcek sesleri de geliyor zaten. Arkadaşlar benimki ay, Muhammed'inki oraya. Benimki de buraya. Ya arkadaşlar ya canavarlar var. Ne yapacağız?
Bekle dur.
Bir fikrim var arkadaşlar.
Şimdi köyün tabii alalım.
Bir fikrim var.
Elimizde bir tane meşale alalım.
Arkadaşlar bir fikrim var. Burayı yağmalayacağım. Taşları. Taşlar. Muhammed ya yapma, çıkma çıkma. Taşları alalım arkadaşlar. Bunlarla taş kılıç ve taş balta falan yapacağım. Taş balta diyorum. Muhammed. Niye saldırıyorsun Muhammed ya? Öleceksin şimdi bak.
Yardım ışınla beni yanına yanına ışınla. Yarım kalbim var.
Muhammed dur dur dur. Dikkat et oğlum. Birbirleriyle savaşıyorlar bu sefer de. Hey Allah'ım ya. Aha. İkimize de taş kılıç yaptım. Taş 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 kılıç. Enes Batur'un repliği arkadaşlar. Taş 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 kılıç. Lan benimkini de sana attım. Muhammed benimkini geri ver. Buradaymış gerçi. Lan Muhammed bana ver bana. Heh, teşekkürler. Ben niye teşekkür ettim lan?
Önemli değil kankacığım.
Zaten benimdi de neyse arkadaşlar. Şöyle şunu da buraya koyayım. Aa taş e, taş balta da yapacaktım. Taş balta da yapayım. Muhammed öldün mü lan yoksa? Muhammed öldüm deme. Muhammed ikide bir saldırmaktan bık bıkmadın mı? Neyse. Şundan yapalım bir tane daha arkadaşlar. Sonra gelelim. Bir tane daha balta yapalım. Muhammed. Al bu senin baltan. Bir dakika arkadaşlar. iki dakika videoyu durduruyorum. Videoyu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan geldim. Muhammed sen neredesin?
Yani Kerem ben köydeyim. <laughs> Ben Minecraft'tayım Kerem.
Onu ben de biliyorum.
Çok komik bir espri yap.
Onu ben de biliyorum. Minecraft'ta neredesin? Aa gördüm seni, gel. Al bak.
Arkanda uyuyorum.
Al taş baltan. Orada örümcek mi var? Sen evimiz... Arkadaşlar örüm, örümceğe hava atayım derken yüksekten düşüp öldüm. Bu ne kadar mantıksız bir şey. Aa ölüyorum. Yanan zombi bana vurunca yanabiliyoruz arkadaşlar. Öleceğim. Arkadaşlar. Oyunum kendine gelmiyor. Heh tamam. on beş dakikalık bir video olmuş. Daha bitirmeyeceğim ama.
Muhammed biz en iyisi buradan taşınalım, gel. Eşyalarımızı toplayıp gidelim buradan. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim birazdan. Şunu şuraya koyayım.
Hatta başlığı da köyü yağmaladı. Arkadaşım da köyü yağmaladı yani.
Yok arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika beklettim sizi. İşim vardı da bir tane. Muhammed eşyalarını topla. Buradan gidiyoruz.
Tamam. Odun kıralım.
Şöyle. Oduna şu anlık gerek yok. Sen ben şu anda envanter düzeni yaptım. Arkadaşlar şimdi şuradan çıkalım. Şöyle. Muhammed yataklarını al. Aa, sen yatağını almışsın zaten. Şöyle arkadaşlar. Şuradan aşağı inelim. Muhammed, Muhammed nereye gittin? Aa, buradasın.
Arkadaşlar şu an saat gecenin on ikisi bu arada.
Evet bu arada arkadaşlar gecenin on iki, aynen tam on iki bu arada. Sağ üstte bakarsanız. Şimdi Mu- Muhammed gel gidiyoruz. Bak. Aa, su, su zombisi. Muhammed su zombisi bak. Bunu biliyor musun? Bilenler bilir. Goldlar bilir.
Zaten.
Neyse Muhammed hadi gidelim. bir, iki, üç. Ben uçtum. Tamam arkadaşlar çıktım. Aa, deniz kaplumbağası. Kaplumbağa, ben seni bir şöyle öldürsem ne olur? Neyse öldürmeyeyim. Ev, bir tane ev yapak Muhammed. Şimdilik şöyle yapalım arkadaşlar. Şuralara eşyalarımızı koyalım. Muhammed gel. Bak neresi olsun bak.
Kerem ben zırh yapıyorum inek öldürerek.
Mantıklı deri zırh. Bana da yap. Şuraya şöyle arkadaşlar şuraya şöyle eşyalarımızı koyalım.
Tamam.
Yanlış yere koydum. Şunu bakın buraya koyduk mu? Aa, standı almayı unuttum. Orada unuttum standı. Eyvah ya, kötü oldu. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ben de şu ineği öldüreyim bu arada arkadaşlar. Deri çıkmadı.
Kerem sende kaç tane deri var şu an? Bende iki tane.
Sıfır.
Ben inek arıyorum.
Tamam. Bende hiç deri yok şu anda. Şöyle çıkalım yukarıya. Buraya şu anlık minik bir tane topraktan ev yapacağız arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey yok. Eskiden hep yapmışımdır. Muhammed sen hiç yaptın mı?
Arkadaşlar Arkadaşlar biz mesela ben Borolo, Kerem'le Bobby yani. İkimiz bile böyle aynı Borolo ile Bobby gibiyiz.
Evet arkadaşlar. Bu arada Muhammed sen hiç...
Aslında ben Bobby, Kerem Borolo.
Ne?
Aslında ben Bobby, Kerem Borolo.
Doğru. Ama ben topraktan ev yapmayı seviyorum. Bobby de aynı. Bu arada benim topraklarım da bitti.
Ben
Eyvah. Topraklar da bitti. Böyle kaldık. Neyse şuradan birkaç tane toplayayım toprak. Ya toprak toplamayak ya. Aa şurada şey vardı, kömür. Kömürleri alalım arkadaşlar. Meşale elde ederiz. Geceleri çok işimize yarar.
dört tane deri buldum.
Kömür şöyle buldum. Yeni tarifleri falan elde ettik. Arkadaşlar kömürle hemen geceleri meşale yakarız. Ma- nice. Güzel fikir.
Kerem altı tane deri buldum.
Çok iyi. Bana da topla he.
Tamam zaten elimden geldiğince topluyorum zaten.
Tamam. Arkadaşlar toplamda on bir tane çıktı. Güzel. Çok iyi. Sıkıntı yok. Nice. Yanlış koydum. Neyse arkadaşlar bunu buraya koyduk mu? Gördüğünüz üzere elde etmiş olduk. Şuraya da hatta işaret gibi böyle yapalım. Şuraya bir ışık. Buraya da bir ışık. Buraya da bir ışık. Şuraya da bir ışık. Tamam. Güzel oldu. Tam buraya da bir ışık. Şimdi kırık taşlardan da arkadaşlar. Son bir tane arkadaşlar yapsam. Olmaz. Son bir tane daha. Şöyle tamam. Kırık taş aldık. Arkada Muhammed'in ne yaptığını bilmiyorum. İnek sesleri geliyor mu diye. Neyse. Şuradan bir tane ocak yapalım arkadaşlar. Ocak. İşimize o da yarar. Muhammed sen orada ne yapıyorsun bilmiyorum. Ben burada gelişim yapıyorum. Gerçekten şu anda gelişim yapıyorum. Hem yemeklerimizi de artık pişirebileceğiz. Muhammed ocak yaptım. Muhammed dinliyor mu beni? Şöyle arkadaşlar bunu da böyle. Muhammed sen beni dinliyor musun?
Evet. Dinliyorum dinliyorum.
Tamam. Arkadaşlar bence güzel oldu. Muhammed bak böyle oldu. Hemen ocakta yemekler falan pişireyim.
Kömürümüz de var. sekiz tane kömür. Bize fazlasıyla yeter bence şimdilik. Yani şimdilik öyle düşünüyoruz. Bir tane çiğ sığır etim vardı. Yani inek eti.
Bir tane bir çıktım.
Ney Muhammed?
Al şu başlık.
Başlık mı? Bakayım. Heh, geldi. Yanlışlıkla geri attım. Tamam, hemen şuradan pişmiş bifteğimizi alalım arkadaşlar. Onu da yiyelim. Tamam, karnımız mis gibi doydu. Lan yatağımı kırdım yanlışlıkla. Muhammed yatağını getirip koysana şuraya. Çocuk yatağını koymayı unuttu ya. Neyse. Şimdi şuradan birkaç tane odun toplayalım arkadaşlar. Biz birkaç tane odun toplayıp geliyoruz arkadaşlar. Videoyu duraklatayım hemen. Devam ettirdim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Geldik. Böyle bir buçuk istek falan topladım. Muhammed'le de birlikte topladık. Şimdi Muhammed niye buraya koydu bilmiyorum.
Kerem
Şöyle bunu böyle koyalım arkadaşlar. Yalnız şu toprakların yerini değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Burayı böyle yapalım. Muhammed sen bu taraftan yap, ben de diğer taraftan. İnek kardeş buraya girme be. Burası bizim evimiz de inek kardeş. İçeri ışıklandırıyorum arkadaşlar. Böyle bak. Şu köşeye koysak güzel olur. Bir de şu köşeye koyalım. Bir de bu köşeye koyalım. Tamam arkadaşlar. Muhammed bu, bu tarafa yapıyor. Ya oğlum oyun çok kasıyor arkadaşlar ya. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum da gerçekten çok kasıyor. Yalnız benim de peki koyamam. Tamamdır.
arkadaşlar o kadardı.
Evet, şurayı da hemen tamamlayalım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hemen şurayı da tamamlayalım derken zombi geldi. Zombi vurma bana. Zombi. Zombi git. Heh, tamam. Şurayı da hemen yapalım arkadaşlar. Şurayı yaptıktan sonra bitiriyoruz arkadaşlar. Ben gene burayı bitir bitirirken konuşmayacağım çok arkadaşlar. Güzel bir kapanış yapmak istiyorum. Yani güzel bir kapanış yapamayacağım muhtemelen de. Şöyle çıkalım şuraya. Creeper'lara gözükmesek iyi olur. En iyisi biz aynen bir kat, bir kat daha çıkalım arkadaşlar biz. Yetecek muhtemelen zaten Muhammed'in topladığı ve benim topladıklarımı. Creeper hayır. Patlama. Sakın. Muhammed Creeper patlayacak. Dikkat et. Yanına Creeper gelirse falan diye.
Tamam.
Arkadaşlar bu kadar böyle ev yaptık.
Evet, şurayı kapatalım arkadaşlar hemen.
Görüşürüz.
Burayı kapatalım. Bir de iki tane kapı yapalım. Hemen kapının önüne koyalım. Bitireceğiz. Tabi odunlar yeterse. Yeter ya Muhammedlerin Muhammedler. Muhammed'inki de falan. Umarım Creeper'lar buradan bizi göremiyordur. Alt tabana çok uğraşmayacağız. Ya da uğraşalım ya.
Yetmez Kerem, bende on iki tane kaldı.
Ben de otuz iki tane var. Ben bayağı toplamıştım. Umarım Creeper'lar duvarın içinden göremiyordur. Yani fark edemiyorlardır. Umarım. Arkadaşlar net yetti. Kapı da yaparız daha. Hem de bir sürü. Bir de şuraya ellemeyelim. Tamam. Şimdi şuradan da kapı yapalım birkaç tane.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Bay bay.
Ama bekle birazcık da şuraya hemen yapalım. Bir tane kalkan yaptım arkadaşlar. Belki işe yarar diye. Kapıları da alalım. Muhammed.
Hı.
Şurada bir tane delik açıyorum hızlıca. Ya da dur. Geri kapattım. Muhammed uyu bir. Sabah olsun öyle yapalım. Ya yakında canavarlar da var diyor.
Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum Kerem.
Evet arkadaşlar ben de şuraya kapıyı koyayım. Muhammed kır şurayı. Creeper kardeş görme, hayır. Kapıyı koydum. Muhammed oradan çekil, oradan çekil. Creeper geliyor. Gel. Gel Muhammed gel. Gel oğlum gel. Yanıma gel. Ya da neyse arkadaşlar bitirelim burada. Kendinize iyi bakın. Şöyle hemen bir video şeyi yapayım arkadaşlar. Ö- ön taraftan kendimi göstereyim şöyle. Video. Birinci şahıs önden yapalım hemen. Şu şekilde arkadaşlar. Muhammed de oynar halde zaten sol üstte. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Şöyle kılıcımı da bırakayım ve bir dakika. Şunu bırakayım arkadaşlar. Tamam. Hemen bitireceğim. Ee, tamam. Bitireceğim. Bekleyin. Ve bay bay.